Karanlıkta Kayıp Saat. Eski bir kasabanın en tenha sokaklarından birinde tek başına yaşayan genç bir adam vardı. Adı Murat'tı. Bir gün evinin tavan arasında gezinirken tozlu, paslanmış ve camı çatlamış eski bir saat buldu. Saat görünüşte sıradan gibiydi ama saat sıfır üç otuz üçü gösteriyordu ve bir türlü durmuyordu. Murat merakına yenik düşüp saati tamir etmeye karar verdi. Saat tamir kutusunu açtı, küçük aletlerle saatin iç mekanizmasına dokunmaya başladı. Saatin akrep ve yelkovanı tam sıfır üç otuz üçte durmuştu. Sanki o anda zamanı durdurmuş gibiydi. İçinden bir ses "Bunu tamir etme" diye fısıldadı ama Murat bunu duymazdan geldi. Saatin içini temizlerken tam tamir ettiği anda gece yarısını geçiyordu. Tam sıfır üç otuz üç olduğunda saat kendi kendine işlemeye başladı. Saatin tıkırtısı odayı doldurdu ve aniden evin içinde soğuk bir rüzgar esti. O an Murat'ın yüzüne ürperten bir ter damlası indi. Evin içinden çok eski zamanlardan kalma gibi fısıltılar yükselmeye başladı. "Bizi serbest bıraktın. Şimdi zamanı geri sayıyoruz." Murat dehşet içinde saatten uzaklaştı. Fakat saati elinden bırakır bırakmaz cam aniden paramparça oldu ve içinden karanlık, yoğun duman yükseldi. O duman sanki evin içinde karanlığı yaşatan bir varlık gibiydi. O gece Murat uykusuz kaldı ve her gece tam sıfır üç otuz üçte evin içinde aynalara baktığında aynada kendi yansıması yerine başka bir yüz görüyordu. O yüz solgun, gözleri karanlık ve gülümsemesi sanki onun ruhunu ele geçirmek ister gibiydi. Günler geçtikçe Murat saatin lanetinden kurtulmaya çalıştı ama saatin tıkırtısı hiç kesilmedi. Sonunda anladı ki o saat sadece zamanı değil, içinde hapsedilmiş karanlık ruhları da taşıyordu. Murat'ın tek umudu saati tekrar tavan arasına kapatmak ve bir daha asla oraya dokunmamaktı. Ama gece sıfır üç otuz üç olduğunda karanlık ruhların fısıltısı tekrar başlıyordu. "Biz buradayız. Zamanı geri sayıyoruz."